Denver iki gelişim tarama testi Türkiye'de hastanelerde çocuk gelişimcilerin en çok uyguladığı testlerden biri. Bu testten kısaca bahsetmek istiyorum. Nedir, kimlere uygulanır, nasıl uygulanır? Ee, genel olarak herkesin bir fikri olsun diye bundan bahsetmek istiyorum. Ben bu testin uygulayıcısıyım aynı zamanda. Böyle bir çizelge var önce elimizde, bundan bahsedelim. E, bu çizelgede şurada yaş kısmı var. Önce çocuğun takvim yaşı hesaplanıyor. Takvim yaşı ne demek? E, çocuk erken doğmuş olabilir. Erken doğduysa onun bir hesaplama yöntemi var. Önce o hesaplanıyor. Sonrasında hesaplandıktan sonra bu cetvelle nereye denk geliyorsa çocuğun e, takvim yaşı, ben diyelim ki üç aylık. Şöyle üç aya çizgi çiziliyor. Ve çocuğun bu üç aylıktaki çizgiden sol tarafta kalan kısımları başarmış olması bekleniyor normal gelişim gösterebilmek için. Tabii hepsi değil, bunun incelikleri var. Şöyle üç aylık çizgiden size göstereyim bakın. Şöyle. Mesela kişisel sosyal beceri olarak burada sol tarafında ne var? Ee, yüze bakma, karşılıklı gülme ve ellere bakma var. Şimdi burada yüze bakmayı tamamen geçmiş. Yani şu yüze bakma kısmı artık iki aylıkken falan bitmiş olması gerekiyor. Yani bu çocuk üç aylık bir çocuk geldiğinde e, yüze bakabiliyor olması gerekiyor. Aynı şekilde karşılıklı gülmeyi de yapabiliyor olması gerekiyor. Ama bu ellere bakma kısmı yapabilir de yapamayabilir de. Yapamıyorsa da sıkıntı değil demek. Ama eğer mesela bu çocuk e, şöyle koyayım dört buçuk aylık olsaydı, o zaman ellere bakmayı artık yapıyor olmasını beklerdik. Eğer yapamıyorsa, yani kendi ellerine bakması yapamıyorsa e, burada bir uyarısı olurdu bu çocuğun. Gelişim e, geriliği değil ama bir uyarı verilirdi kırmızıya geldiği için. Ama mesela bu çocuk karşılıklı gülmeyi yapamıyorsa burada bir gerilik olduğu söylenebilir. Normal gelişimde bir sıkıntı var demektir. Diğer e, alanlar da aynı şekilde ince motor, dil gelişimi. Bunun böyle bir e, eğitimi var zaten. Bu eğitime giriyorsunuz. E, bunları anlatıyorlar. Tabii burada uzun uzun bütün eğitimi anlatmayacağım. E, ve size bu evrakları ve işte bu malzemeleri gönderiyorlar. Bunlar Denver'ın standart malzemeleri. Her yerde bunu gönderirler. Böyle bir çıngırağımız var. Burada ses testi yapılıyor çocuklara. Ee, onun dışında şunun içerisine işte e, küpleri koyabiliyorlar işte. Yani buradaki görevlere göre burada mesela belli bir yaştan sonra işte diyorsun ki iki tane küpü işte bardağın içerisine koy gibi, bu küplerle onlar yapılıyor. Aynı zamanda ince motor becerileri için küpleri üst üste dizme görevleri var. İşte üç küpü dizer, dört küpü dizer. Buradaki gelişim görevine göre. Bu da ince motor. Ee, bunu da mesela şuradaki şişenin içerisine bu üzümleri atıyorsun, attırıyorsunuz çocuğa. İşte şu parmaklarıyla alabiliyor mu, alamıyor mu buna bakılıyor. Aynı zamanda çıkar diyorsun, çıkar komutunu alıyor mu? Bunlar daha küçük bebeklerin e, görme yetileri için sağına soluna getiriyorsun, seni takip ediyor. Yani pomponu takip ediyor olması lazım. Burada yine bebeğin işte ağzı nerede, elleri nerede vesaire bunları soruluyor. Top var. Testörle karşılıklı top oynama görevi var çocuğu belli bir yaşta. Onu yapması gerekiyor. Bu da yine bebeklerin e, ses duyularıyla alakalı. Bunlar e, Denver'ın malzemeleri dediğim gibi. Bu da çizelgesi. Buradaki çizelgeyi doktor, çocuk gelişimciler uyguladıktan sonra E, bir rapor çıkarıyorlar. Sisteme giriyorlar ve hangi işte doktor yönlendirdiyse çocuk gelişimciye, genelde çocuk gelişimcilere doktorlar yönlendirme yapıyor. Nörologlar ya da çocuk psikiyatrları ya da çocuk doktorları yönlendirme yapıyor. Bir baktırın gelişimi ne düzeyde diye. E, sistemlerine zaten çocuk gelişimcilerin sistemlerine düşüyor. Çocuk gelişimciler de bu Denver testini yaptıktan sonra sisteme raporunu yazıyorlar ve hangi doktor yönlendirdiyse onun sayfasına düşmüş oluyor. E, bunu uygulamak çok zor değil. Böyle yirmi dakikada falan uygulanan bir test zaten. Testte hem çocuğun becerilerine birebir çocuk gelişimci bakıyor hem de e, anneye sorduğu sorular var. Burada gene testte mesela yanına A harfi yazan şeyler anneye sorulan demek. E, işte yazmayanları direkt e, çocuğun üzerinde uyguluyorsun. Bir de bunun arka sayfası var. Arka sayfada da belli görevler var. Gene testteki maddelere göre bu görevleri de çocuklara yaptırıyoruz. Bu şekilde. Yani zor bir test değil. E, herkesin hani gördüğünde, eğitimini aldığında, yani çok uzun bir eğitim de yok zaten. Hani ne olduğunu aşağı yukarı anlayabileceği, birkaç kere denedikten sonra da uygulayabileceği bir test. Tabii ki zamanla uzmanlaşıldıktan sonra çok daha rahat ve çok daha doğru uygulanılıyor. Ama ilk başta da bu çizelgeye bakarak uygulanabiliyor. Burada zaten size yönergeleri vesaire vermiş. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. Denver'la alakalı video çekmek istiyordum. Çekmiş oldum. Şimdilik hoşça kalın.